Merhaba arkadaşlar, 10. sınıf 2. dönem 2. yazılı 2. bölümde beraberiz. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz 10. sınıfta genellikle ağırlıklı olarak bize geometri çıkmaktadır. Dörtgenler ve çokgenler. Hemen hiç beklemeden geçelim ve şunu unutmayın. Yazılarda düzenli yazdığınız takdirde puan alabilirsiniz. Hocam ben bunu doğru yaptım ama siz puan vermemişsiniz. Vermedik çünkü okuyamadık. Nereye neyi yazdığınızı bilmeniz gerekiyor, görmeniz gerekiyor. Çünkü öğretmenlerimiz de okumada zorlanmasınlar. Tane tane yazın, açıklamalı yazın, tam puan alın. Hemen birinci soruma bakıyorum. X kare eksi 3x artı n eksi 1 denkleminin iki farklı gerçel kökü bulunması için n'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Bakın iki tane yerin altını çizmişiz. Bir, iki farklı gerçel kök. Ben biliyorum ki ikinci dereceden denklemlerde iki farklı gerçel kökün olması için delta'nın kesinlikle ne olması lazım arkadaşlar? Sıfırdan büyük. Hocam eşit olunca ne oluyordu? Eşit olunca iki eşit kökü varsa. Ama sadece iki gerçel kökü demiş olsaydı, farklıyı kullanmasaydı delta büyük eşiti kullanacaktık. Burada hem farklı hem de iki tane dediği için delta sıfırdan büyük. Sonra n'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri. Hemen deltamı yazıyorum. Deltamız neydi? B kare eksi 4ac. Peki burada a nedir, b nedir? Bakın a x karenin katsayısı, b x'in katsayısı bu b. C'miz de sabit olan sayı n eksi 1. Hatta şuraya a diyelim, buna da b diyelim arkadaşlar. Şimdi geliyorum. O zaman b kare eksi 3'ün karesi 9 eksi 4, a'mız 1, c'miz nedir? N eksi 1. Ne olmak zorunda? Sıfırdan büyük olmak zorunda. Dağıtalım arkadaşlar. 9 eksi 4n artı 4 sıfırdan büyük olmak zorunda. 9 4 daha 13. 4n'i karşıya attım. 13 4n'den büyük. Yani n 13'ten küçük 4n. Her tarafı 13'e böldüğümüz şey 4'e böldüğümüzde 13 bölü 4 küçüktür n olacak. Sıfır nereden geldi? 13 bölü 4 küçüktür n. Bana n'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri. 13 bölü 4 ne yapar? 3 tane olsa, yani 12 olsa 12 bölü 4'ten 3. 3 küsür sayı 3.25 gibi bir sayı. 3.2 diyelim n. N 3.2'den küçük olduğuna göre n'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Tabii ki de 3'tür. Ve geldik ikinci soruya. 5x kare artı 2mx artı 2m eksi 6 denkleminin kökler toplamı virgül Kökler çarpımına eşit ise, ya kökler toplamı kökler çarpımına eşitse. Ben biliyorum ki kökler toplamı x1 artı x2 eksi b bölü a. Bu da a'mız, buradan hemen yazıyorum. Aslında soruyu okur okumaz hemen A, B, C yazın. A5, B20, C de burada 2m eksi 6. Hemen eksi b bölü 20 bölü a kaçtır? 5. Eksi 20 bölü 5'ten yani kökler toplamının eksi 4 olduğunu biliyorum. Kökler toplamı kökler çarpımına eşitmiş. X1 çarpı x2 yani 2m eksi 6 c bölü hop a. A'mız kaç? 5. Bu kime eşitmiş arkadaşlar? Eksi 4'e. Yap buradan içler dışlar çarpımı. Bakın burada eksi 4 dediğimiz x1 artı x2. <coughs> Yap buradan içler dışlar çarpımı. 2m eksi 6 eşittir. Karşıya atarsam eksi 20, 5 kere eksi 4. 2m eşittir. Karşıya attım. Eksi 6 eksi 20 eksi 14. Buradan da m'miz her tarafı 2'ye böldüğüm zaman eksi 7 kalır. Böylelikle ikinci soruyu da bitirmiş olduk. Ve geldik üçüncü soruya. Köklerden biri 4 eksi kök 3 olan rasyonel katsayılı ikinci dereceden denklem nedir? Hocam bir tane kök vermişsiniz, bizden ikinci dereceden denklemi istiyorsunuz. Hemen oraya notunuzu alıyorsunuz. Köklerden biri 4 eksi kök 3 olan bir denklemde bu kökün içinde köklü bir sayı var. Köklü sayı varsa ikinci kök bunun eşleniği olmak zorundadır arkadaşlar. Eksi yerine artı koyuyorum. Artı ise eksi. O zaman ben iki kökümü biliyorum. Şimdi gönül rahatlığıyla yazabilirim. Neydi kuralımız arkadaşlar? X kare eksi kökler toplamı x artı kökler çarpımı. O zaman yazıyorum x kare. Toplayalım bunları. Eksi 4 kök 2 ile hemen şu yanda toplayacağım. 4 eksi kök 3 ile 4 artı kök 3'ü topladığımız zaman kök 3'ler gider, 8 kalır. O zaman burası eksi 8x. Şimdi de çarpalım arkadaşlar. Aa, 2 kare farkı. 4'ün karesi 16 eksi kök 3'ün karesi kök 9. Bu da ne yapar? 16 eksi 9'dan hop 13 olur. O zaman x kare eksi kökler toplamı çarpı x artı kökler çarpımı 13 eşittir 0. İşte bizim ikinci dereceden denklemimiz budur sevgili arkadaşlar. 30 puanı aldım, cebime koydum. İlerliyorum, ilerliyorum ve bakalım dördüncü soruda ne gelmiş. ABCD dikdörtgeninde CF FE'ye diktir. DF 6, FA 16, AE 4 birim. Yukarıda verilenlere göre ABCD kaç birimdir? Bana verilen nedir arkadaşlar? Dikdörtgen. Tamam. Aa, ne görüyorum? Dikdörtgenin bütün kenarları 90'dır. Tamam.
Bakın bir 90 daha var. Unutma, notunu al oraya. Dikdörtgende karede 2 tane 90 verilirse buralarda benzerlik kullanırsın. O zaman ben şuraya A açısı dersem burası B açısı. A ile B 90, A 90, o zaman otomatikmen burası B oluyor, burası da A oluyor. Ve benim elime eşit açılı iki tane dik üçgen geldi. O zaman bunlarda benzerliği kullanacağım. Yukarıdaki üçgende A'nın karşısında 6 var bölü. Aşağıdaki üçgende A'nın karşısında 4 var. Eşittir. Yukarıdaki üçgende B'nin karşısında DC var. B'nin karşısında DC var. Aşağıdaki üçgende B'nin karşısında 16 var. Sevgili arkadaşlar bakın bu arkadaş bu arkadaşın kaç katı? 4 katı. Bu da 4 katı olmak zorunda. Yani içler dışlar çarpımı yapmadan direkt 4 kat yazabiliriz. O zaman DC uzunluğumuz 6 kere 4'ten 24 olur diyorum. O zaman DC'miz 24. Peki DA'mız kaç? 16, 6 daha 22. Bunlar dikdörtgenin kenarlarını verir bana. O zaman çevresi nedir? 2 tane 24 artı 2 tane 22. 2 tane 24 48. 2 tane 22 44. 48 artı 44 80 80 92 yaptığı toplamı. Ve geldik 5. güzel sorumuza, bakalım nasılmış. 5. sorumuz sevgili arkadaşlar, ÖSYM bunları çok sever bu tarz soruları. Hemen bakalım. Aşağıda verilen ABCD 5 eş dikdörtgenden oluşmuş şeklin çevresi ABCD 44'tür. Olduğuna göre eş dikdörtgenlerden birinin alanı nedir? Şimdi eş dikdörtgenler dediğine göre bakın burası kısa kenar A dedim, uzun kenara B. Burası da uzun kenar, burası da uzun kenar. Bana neyi vermiş? Çevresini vermiş. O zaman hemen hesaplıyorum. Bunun çevresi nasıl? Buralar nedir arkadaşlar? Kısa kenar A, kısa kenar A, kısa kenar A, uzun kenar B, kısa kenar A. Çevreye bakalım. A, B, dikkat edin arkadaşlar. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5 tane A artı B'den 1, 2, 3, 4 tane B var. Bunun 44 olduğunu biliyorum. Ama benim için önemli olan burası değil. Nedir önemli olan? Aşağıya bakın kaç A var? 3A. Bu da bir dikdörtgen oluşturuyor. Bu dikdörtgenin alt kısmının çevresi uzunluğu 3A, üstü 2B. He, hocam ben A yerine ve B yerine öyle iki sayı vereyim ki 3 katı ile 2 katı birbirine eşit olsun. Aynen öyle. O zaman A'ya ben 2K verirsem B de burada 3K olur. A ve B'nin K cinsinden değerini buldum. O zaman arkadaşlar götürüyorum çevredeki yerime yazıyorum. 5 tane A'ya kaç verdim? 2K. 2K artı B'ye kaç verdim? 3K. 4 tane 3K. Bu 44'müş. 10K artı 12K 44'müş. Toplamda 22K var. 22K ne eşit oldu 44'e? Buradan K değerimiz kaçtır? 2'dir. Hop, K'yı buldum. K 2 olduğuna göre A'mız buradan 2K'dan 2 çarpı 2'den 4'tür. B'miz buradan 3 çarpı 2'den 6'dır. Benden istenen eş dikdörtgenlerden birinin alanı A çarpı B. 4 kere 6 24 diyorum ve sorumu geçiyorum. 50 puan aldım. Bundan sonraki sorulara daha rahat bakarım. Önemli olan geçmem mi? Tabii ki de hayır. Matematik önemli bir ders. 6 kredi, ağırlığı da yüksektir. Biz sadece 10. sınıf derslerinde değil, aynı zamanda üniversite dersleri için de çalışıyoruz. Daha doğrusu üniversiteyi kazanmak için de. Geldik 6. soruya. AE ve EB eşittir BF 2 tane FC. Alan ABC'de 96 ise FE'de kaç santimetre karedir? Tabii bunun başına şöyle bir şey yazsak çok güzel olurdu. A, B, C, D bir paralel kenar. Paralel kenar. Şimdi oldu. Paralel kenar. Hemen bakıyorum. AEB'ye eşit BF 2 tane FC. Arkadaşlar BF 2 tane FC olduğuna göre ben FC'ye K dersem bu arkadaş 2K olur. Tamam. Bana tüm alanın 96 olduğu verilmiş. FEB'yi istiyor. Yani FEB şu alanı istiyor. Hemen bakın. K 2K oran olduğuna göre ben şunu şöyle çizsem. Tamam çizdik hocam. Ne işimize yarayacak? Bunların paralel olduğunu bilmiyorum. Oranlar farklı. Evet. Bir de A'dan F'ye çizsem. Bakın. O halde arkadaşlar alt tabanlar eşit olduğuna göre ben şuraya hatta onu bir siyaha çevireyim. Evet. Siyah neredesin? Şuradasın. Ben buraya A kadar alan yazsam buraya da A kadar alan düşer. Bakın tabanlar eşit. Şimdi şu yandaki üçgene bakın 2A. Neye 2A? 2K'ya 2A düşmüş. O zaman K'ya ne düşer? A düşer. Toplam paralel kenarın yarısına 3A düşmüş. O zaman burası da 3A'dır. Alan parçalama diyoruz arkadaşlar. Toplamda 6 tane A'nın 96 olduğunu biliyorum. 6 tane A 96 ise A buradan nedir arkadaşlar? 16'dır. Bana neyi soruyor? Taralı alanı, kırmızı olan. Bir tane A vardı. O zaman A 16. Bunu yaptık. Şimdi gelelim şuna. Hocam ben bu soruyu böyle çözmesem, şöyle çözsem olur mu diyor. Notunuzu aldınız. Siliyorum, tekrardan çözüyorum sorumu. Bakalım başka nasıl çözebiliriz bu soruyu. Hemen bakıyorum. <clears throat> Şimdi sevgili arkadaşlar, paralel kenar K'ya nedir? 2K. Tamam. Şimdi şuradan uzattım. Tamam. Ve aynı şekilde şuradan uzattım. Şimdi buraya A kadar alan düşerse buraya da A kadar alan düşer. Ve şurada bir paralel kenar oluşturdum. Toplam bakın burası kaç A oldu? 2A oldu. 2A buraya düşerse buraya da 2A düşer. Güzel. Toplamda bakalım. Alttaki paralel kenara 4A düştü. 2K'ya 4A düşerse K'ya ne düşer? 2A düşer.
2A, 4A, 6A. O zaman 6A neye düştü arkadaşlar? 96'ya düştü. Taralı alan A'dır. A'ya böldüğüm zaman yine 16 çıkar. Yani size kalmış bir şey. İstediğiniz yöntemi kullanabilirsiniz diyorum ve 7. soruma geçiyorum. Şekildeki dik yamukta AB 4, AC 6 ve CD 10 cm olduğuna göre BD uzunluğu kaçtır? Yaz oraya notunu. Yamuk sorularında eğer dik ve ikizkenar yamuk değilse paralel kenar çiz. İkizkenar ve dik yamuksa dik indir. Ve soru bitmiş olsun. Bana verilen ACDB'de hemen şuradan hop bir dik iniyorum. Burası 4 ise burası da 4'tür diyorum. O halde geri kaldı neye? Dik üçgen oluştu. Arkadaşlar 6 ise burası ne olur? 6 olur. 6, 6, 4, 6. Burası da 6 olur. Buraya da x dedim. Alın size bir Pisagor ya da hocam bizi uğraştırma Pisagor'la. 6, 6, x. İkizkenar üçgen. 6 kök 2 olur ama göremeyen arkadaşlarımız olabilir. Kısa kenarların kareleri eşittir. X'in karesi diyorum. 36 artı 36 eşittir x kare. Buradan x kare 72. X nedir? Kök 72. Kök 72 de sevgili gençler 2 tane 36'dır. Yani 6 kök 2'dir. Ya böyle çözersiniz ya da oraya güzel bir açıklama yazarsınız. Dersiniz ki bu bir ikizkenar üçgen olduğundan dolayı hangi ikizkenar? 45, 45, 90 ikizkenar. 6, 6 ise burası da 6 kök 2 olur. Bu açıklamayı yazdığınız takdirde zaten öğretmeniniz sizi anlar. Bak bu 45'i yazmış buraya. Bu biliyor der size. Ve geldik 8. soruya, güzel bir soru. ABCD paralel kenarında AD 12, CD 20, AE, DE açı ortay olduğuna göre EFX kaçtır? Bakıldığında çözülmeyecek gibi bir soru görülüyor ama ya arkadaş bana bu açı ortayları boşuna vermemiş bu adam. Bunlar açıortay olduğunu biliyorum. Paralel kenarda şunlara biz C kuralı ya da U kuralı dediğimiz zaman toplamları 180. Ben buraya küçük a küçük a, buraya küçük b küçük b dediğimde 2a artı 2b'nin ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. 180 olduğunu biliyorum. O zaman a artı b'nin ne olduğunu biliyorum. 90 olduğunu biliyorum. O zaman a artı b 90 ise burası da 90 olur. Bunu yazdım. <clears throat> Şimdi soruda şunu da ekleyelim arkadaşlar. EF de paraleldir. Onu yazmamız lazım. Soruda vermek zorundayız. Hemen şuraya diyorum. EF paraleldir AB'ye. Bunu da ekleyelim çünkü sınavda eklenir. O halde EF'den bir uzantı çektiğim zaman paralel. Bakın paralellikten dolayı burası B olur, burası A olur. Bakın gördünüz mü? İkizkenar üçgenler çıktı. Burada A, burada da ikizkenar. O zaman arkadaşlar şurada bir muhteşem üçlü çıktı. Bakın şöyle biraz daha büyüterek göstereyim. Burası 90. Şuradan EF'den uzattım. Şu açı bu açıya eşit.
Bu açı da bu açıya eşit. O zaman bu buna eşit olduğundan dolayı bu da buna eşit ve bir muhteşem üçlü. Buranın tamamı kaçtı? 12 idi. O zaman 6'ya 6 paylaşır. Demek ki şu uzunlukta 6 olur. Kim 6? X artı 6 20 olduğunu biliyorum. O zaman X nedir buradan? 14'tür diyoruz arkadaşlar. Güzel bir soru. Hocalarımızın da sevdiği sorulardan bir tanesi. Ve geldik 9. soruya. Yukarıdaki şekilde ABCD düzgün beşgen, ABFG bir karedir. Buna göre GFH X açısı nedir? Arkadaşlar düzgün beşgenin iç açıları toplamı, önce dışı bul, 360'ı 5'e böl 72. O zaman dış açı 72 ise iç açı 108'dir. Hemen yapıştır buraya, burası 108, tamam. Şu B açısı da 108. Bunu yazdım 108. Karenin bütün açıların 90 olduğunu biliyorum. 90. Peki karenin kenarıyla ikizkenar, karenin kenarıyla eşgen, karenin kenarıyla düzgün beşgenin, zaten o da eş bir beşgen. Düzgün beşgenin ortak açı kenarları olduğundan dolayı dikkat, şu arkadaşla bu arkadaş eşit olduğundan dolayı bakın hop şöyle. Şurası C, burası B, burası F. Bizden istenen açı da şu açı arkadaşlar. X. Şuraya F diyelim. Biliyorum ki bunlar ikizkenar üçgen. Hemen şimdi bulalım şu açıyı. Şuradaki açı kaç derecedir? Yani şurayı arıyorum arkadaşlar. Şimdi biri 108, biri 90. Topladığımız zaman ne yapar? 198 yapar. Buranın tamamı 360 derece olduğuna göre o zaman ben bu açıya x desem, şuraya x demeyelim, a diyelim, alfa diyelim. Alfa artı 198 360 derece olur. Böylelikle alfa açısı kaç olur? Karşı attığım zaman 162 olur. Yani sevgili arkadaşlar şu açı 162 derecedir. Peki bu açı 162 ise ve ikizkenarsa o zaman buraya A'ya A düşer. O halde 2 tane A artı 162 neye eşit oldu? 180 eşit oldu. 2A karşıya attım 18 oldu. A da buradan 9 derece oldu. Baktığınız zaman hocam bana hiçbir açı verilmemiş, ben bu soruyu nasıl çözeceğim demeyin. Düzgün beşgenin açısının 108, karenin de 90 olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ve geldik son sorumuza sevgili gençler. ABCD paralel kenarında AE BD kesişiyor ve F noktasında, yani ortak noktaları. DC'ye eşit, alan DF'ye 6 birim. Buranın alanını vermiş bana. Güzel. <coughs> Şimdi arkadaşlar taban K K iken tüm taban 2K'dır. Ve sen burada kelebeği görmek zorundasın. Bak burada bir kelebek var. Kelebeği gördükten sonra kelebek paralel olduğundan dolayı ve şunu unutmayın arkadaşlar. Her gördüğünüz böyle çatallı şeye kelebek demeyin. Bazen bizim öğrencilerimiz bunu çok yapıyor. Hocam diyor mesela çizmiş böyle, şöyle vermiş, buradan buraya uzatmış. Şöyle. Burada bir kelebek yok mu diyor. Burada bir kelebek yok arkadaşlar. Bakın şu kırmızıyla çizeyim.
Şurada bir kelebek yok. Neden kelebek yok? Çünkü bununla bu paralel değil. Paralel olan yerlerde kelebek olur. Buna dikkat edelim. O halde oranlamasına bakıyorum. K'ya 2K yani 1'e 2 oran. Arkadaşlar benzerlikleri oranın karesi alanları oranın eşittir. İşin aslı şu. 1'e 2 ise tabanı 1, yani bir kenarın 1'e 2 ise arkadaşlar yükseklikleri de 1'e 2 olur. Alanların olur 1 kere 1 1, 2 kere 2 4, 1'e 4 olur. O yüzden benzerlikleri oranın karesi alanlara eşittir. O zaman 1'e 4 A1 bölü A2 diyelim. Yukarıdaki 6 vermiş arkadaşlar bana. Buraya A kadar alan düşerse buraya 4A kadar alan düşer. Unutmayalım. O halde hemen yazıyorum. Burası 6 iken buraya ne düşer arkadaşlar? Hemen yazdık. Nedir? 4A'dan 24 düşer. Şimdi gelelim. <clears throat> Bu alttaki tarafı da buldum 24. Şimdi şurayı şöyle bir tekrardan temizlemek istiyorum. Çünkü benden tüm alan istiyor. Oranın K, K, 2K olduğunu biliyorum. Yani 1'e 2. Bakın arkadaşlar şuradan uzattım. Oran 1'e 2 iken, bakın 1'e 2 iken o zaman buraya M, buraya 2M olur. Güzel. M 6 düşerse 2M ne düşer? 12 düşer. Burayı buldum 12. 12'ye 6. Neye düşmüş arkadaşlar? K'ya düşmüş. Yani K'ya ne kadar düşmüş? 18. O zaman burası da 18 olur. KK 18, 18 daha 36. Paralel kenarın yarısı 36 ise burası da 36'dır arkadaşlar. O zaman tüm paralel kenarın alanı nedir diye sorduğumuzda 72 olur. Şu soruyu sorabilirsiniz bana. Hocam niye biz alanlar oranını bulduk? Ya ben soruyu aslında öyle çözmek istedim ama ondan sonra oradaki benzerliği değil, yandaki benzerliği gördüm. Ama bilin yine de arkadaşlar, alanlar benzerliklerin karesi alanlar oranı eşittir. Bunu da unutmayalım. Ve böylelikle 10'da 10'u çözdük. 90-100 aldık değil mi? O zaman yazılınızı yaptıktan sonra lütfen bu videonun altına ne yapmayı unutmuyorsunuz? Söylüyorum. Notlarınızı yazmayı unutmayın. Biz de bir bakalım ne kadar faydalı olmuşuz size. Tabii her zamanki gibi abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize dikkat edin. 3. partta görüşmek üzere. Hoşça kalın.